Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Roblox'ta kemik kırma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun linkini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz Roblox açılınca. Evet, devam edelim. Daha fazla Roblox videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse devamı gelecektir arkadaşlar. Diğer videomu sevmişsiniz arkadaşlar, teşekkür ederim. Devamı gelecektir dediğim göre. Evet. Bu oyunda arkadaşlar kemiklerimizi kırıp puan alıyoruz. Bir eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Tekrardan basalım play'e. Bazı arkadaşlarımız sormuş hangi VPN kullanıyorsun diye arkadaşlar. Ben Warp kullanıyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz VPN'i seçebilirsiniz. Girip veya DNS adresini değiştirerek de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldük. Kemiklerimiz kırıldı. 185 rekor kırmışız arkadaşlar. 58 ortalama mola almışız. Devam edelim.
Devam edelim. Arkadaşlar VPN kullanmak suç değildir arkadaşlar. O yüzden siz de oynayabilirsiniz. Ama doğru VPN'i seçerseniz daha iyi olur sizler için. Evet, buradan atlayalım arkadaşlar. Uf, güzel kırıldı kemiğimiz. Devam edelim. Play'e basıp Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.